Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çocuklar için tığ işi bir şapka çalışması yapacağız. Şapkaya bir de şöyle pompon yaptım ben. İster pomponla ister düz olarak çalışabilirsiniz. Modelimiz çok kolay. Yapımı da çok keyifli. Hemen bir günde örebileceğiniz bir çalışma oldu. Ben hemen şapkamın ölçülerini size vermek istiyorum. Şöyle şapkamın uzunluğu 18 santim. Genişlik olarak da 15 santim arkadaşlar. Bir yaşa kadar kullanılabileceğini düşünüyorum. Ben ihraç fazlası orta kalınlıkta bir iple çalıştım. 3 numaralı tığ ile lastiklerini 2,5'la ördüm arkadaşlar. Videomun içinde şapkamızın ebatlarını nasıl büyütüp küçültebileceğinizi anlattım. Şimdiden beni izleyen, videolarıma beğeni ve yorum yapan, kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İsterseniz şimdi çalışmamıza başlayalım. Şapkamızı lastiğinden başlayarak öreceğiz arkadaşlar. Tamamen dikişsiz olarak. Lastik için yarım numara ince tığ ile başlayacağım ben. Şapkanın kendisini 3 numarayla öreceğim. Lastiği 2,5'la örüyorum. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Eğer burayı, şurası lastiğin genişliği arkadaşlar. Eni daha kalın isterseniz zincir sayısını hemen artırabilirsiniz. Hatta 7 tane çekelim. Hemen tığımdaki zincirden değil bir önceki zincirden başlayarak sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, toplam 6 tane sık iğnem oldu. 7 zincir çektim. Evet, bitişlerde bir zincirle dönüyorum. Bu köşede normal şöyle ilmeğimin arasından batıyorum. Başlangıçta ve sonda da yapacağız bunu. Diğer ilmeklerimi şöyle arka lobdan öreceğim. Yine sık iğne olarak öreceğim.
Evet, bakın son kalanı yine böyle normal arasından batarak örüyorum. En sondaki ve en baştaki ilmeğimizi normal batıyoruz. Diğer ilmeklerimizi şöyle arka kanattan öreceğiz bloğda. Yine bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Yine burada şöyle içinden batıyorum. Sıradakileri arka lobdan, bakın şöyle arka kanattan yine sık iğne olarak örüyorum. Bakın bu son kalan ilmeğimi de yine bu şekilde içinden batarak örüyorum. Evet. Bir zincir çekip dönüyorum. Baştakini normal batıyorum. Diğer ilmeklerimi arka lobdan sık iğne olarak örüyorum. Evet, son kalan ilmeğimi de yine şöyle içinden batarak örüyorum arkadaşlar. Evet, lastiğimizin uzunluğunu ihtiyacınız olduğu kadar örebilirsiniz arkadaşlar. Yeni doğan için 0-3 ay arası 32-33 santim, 6 ay arası 40 santim, 1 yaşa kadar olan da 50-52 santim arası oluyor lastik boyu. Siz de bebeğinizin baş etrafına ölçerek uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Ben de lastiğimi örüp geliyorum arkadaşlar. Lastiğimi 33 santim ördüm ben arkadaşlar. Şöyle birleştirmeyi göstereceğim. Daha sonra şapkamızın üzerine modelimizi koymaya başlayacağız. Şöyle bakın tam şuradan şöyle ilmeğimi geçirip arasından kaydırıyorum. Sırayla bir buradaki ilmeğimden bir karşıdan aradan alıp şöyle kaydırarak tüm ilmekleri birbirine ekliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle arasından kaydırma yaparak ilmeklerimi kapatıyorum. Evet, bakın hiçbir şekilde ekleme olduğu belli olmuyor. Bu taraftan da bakarsanız böyle. Evet. Şimdi Hemen şapkamızın ilk sırasını yapacağız. Şöyle hemen zincirimi çekiyorum. Şöyle dibine tekli trabzan yapıyorum arkadaşlar. Böyle sıradaki tüm boşluklara bakın. Şu dişlerim belli zaten üzerinde. Şöyle tamamen, bu arada tığımı değiştirmeyi unuttum ben arkadaşlar. Şimdi 3 numarayla öreceğim. Hemen şuradan başlıyorum tekrar. Tekli trabzan yapıyorum. Tüm şu aralara bakın. Yani tepelerine bir seferde çıkıyorum. Sıranın sonuna kadar hepsine tekli trabzan yapalım. Tekli trabzan sıramı tamamladım arkadaşlar. Hemen şöyle sıra sonunda baştaki zincire kaydırmamı yapıyorum. Hemen iki zincir çekiyorum. Modelimizin sırasını yapacağız. Zaten bir sıra aslında ama kaydırarak yapacağız modelimizi. Evet, hemen bakın şu sıradaki trabzana şöyle tığımı önden batırarak bir ikili trabzan şeklinde ördüm. Sonraki sıradaki trabzana bir normal trabzan, sonra bakın sıradakini yine şöyle tığımı önden batırarak PFTC diyoruz biz buna. Sıradakine normal ikili trabzan, bir sonrakini önden batırarak boşluğundan ikili trabzan örüyorum arkadaşlar. Bakın bir normal trabzan, sıradakine şöyle bir PFTC yapıyorum. Bir normal trabzan, ikili trabzan şeklinde. Bakın sıradakine de bu şekilde boşluğundan alıp örüyorum. Evet, modelimiz aslında bu kadar. Dediğim gibi kaydırma yaparak öreceğiz. Şimdi bu şekilde sıranın sonuna kadar örelim. Sıranın sonundayım arkadaşlar. Yine şu baştaki zincirime şöyle kaydırmamı yapıyorum. Sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimizi tekrarlayacağız ancak bu defa biraz önce şöyle PFTC ile başlamıştık. Bunun üzerine normal trabzan, Normal battığımızın içinden de ön tarafından girip PFTC olarak öreceğiz arkadaşlar. Yani örgümüz yer değiştirmiş olacak, kayacak modellerimiz. Bakın bunu PFTC ördüm. Bir sonrakini normal örüyorum. Bakın bu normal, bunu böyle boşluğundan batırarak örüyorum. Bunu normal örüyorum. Sırayla arkadaşlar. Zaten bir sefer kurduk mu gerisi sıraya göre devam ediyor. Normal ördüklerimi PFTC olarak örüyorum bu defa. Önden alıp batırdıklarımı normal ikili trabzan olarak örüyorum. Bu şekilde sıralarımızı kaydırarak bakın bir normal ikili trabzan, normal ördüğümü de bu defa bu şekilde batarak örüyorum. Evet, sıralarımız hep böyle gidecek. Bir dahaki sırada tekrar yine kaydırma yapacağız. Birkaç sıra ilerlediğimiz zaman modelimiz daha güzel ortaya çıkacak arkadaşlar. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz yavaş yavaş çıkıyor meydana. Sıranın sonundayım. Yine baştaki zincirime kaydırmamı yapıp sıramı tamamlıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bakın şu normal ördüğümüz ilmek. Bunu böyle önden batmışız. Bu normal battığıma şimdi yine boşluktan girerek PFTC yapıyorum. Bakın daha sonrakine normal olarak trabzan yapıyorum, ikili trabzan. Bakın bir sonrakine yine PFTC yapıyorum. Yine kaydırma yaparak sıramı tamamlayacağım. Kaydırma yaptıkça modelimiz daha belirginleşecek arkadaşlar. Hem çok kolay hem de güzel bir model oluyor. Çocuklar için de yetişkin şapkalarında da yelek, hırka, yani tüm örgü modellerinde kullanabileceğiniz çok kolay yapımı ama çok şık duran bir örgü modeli arkadaşlar. Bakın şöyle yaparsak daha çok belli olacak ördükçe. Evet. Bu şekilde kaydırma yaparak modelimizi tekrar edeceğiz. Dilediğimiz uzunluğa gelene kadar arkadaşlar. Ne kadar istiyorsak yüksekliğini öreceğiz. Daha sonra şapkamızın kesmelerine başlayacağız. Ben de biraz öreceğim. Daha sonra size ölçüleri paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi örelim, daha sonra devam edelim.
Arkadaşlar ben şapkamı şöyle 13 santim olana kadar ördüm. Uzunluğu benim için yeterli. Burayı dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bakın modelimiz de iyice ortaya çıktı. Gayet güzel ufak bir model oldu. Şimdi kesmelere başlayacağız. Şöyle sıra başında kaydırmamı yaptım. Yine iki zincirimi çekiyorum. Bakın şöyle önden aldığım bir ilmek var burada. Yine hemen onun tepesine normal bir ikili trabzan yapıyorum. Modelimizi kaydırarak yapıyorduk. Yine kaydırarak yapmaya devam edeceğiz ama bu arada kesmeler yapacağız. Normal trabzanımı yaptıktan sonra bakın şöyle normal almış olduğum trabzanın tepesine, daha doğrusu şöyle içinden alarak bir PFTC yapacağım ama bunu yarım öreceğim arkadaşlar. Bakın. Daha sonra bakın sırada yine PFTC yaptığım ilmeğim var. Bunun tepesine normal trabzan yaparken ikisini birden artık keseceğim. 1, 2 de hepsini birden alıyorum. Hemen bir kesme yapmış olduk. Evet, bakın sırada yine normal ördüğüm bir ikili trabzanım var. Bu sırada onun üstüne PFTC yapacağım. Yine yarım örüyorum. Sıradakini normal trabzan olarak örüyorum. Şimdi ikisini birden örerek yine kesme yapacağım. Tüm sıramızda tüm ilmeklerimizi keseceğiz arkadaşlar. Burayı küçülterek şapkamızı bitireceğiz. Bakın yine ördüm. Bakın bir sonraki ilmeğimin tepesine normal trabzanımı yaparken ikisini birden çekmiş oldum. Şöyle bakın sıradaki ilmeğimi batırarak yarım örüyorum. Bakın bunun tepesine de normal trabzan yaparken ikisini birden örüp yine eksiltme yapıyorum. Evet. Yine sıradakini bir örüyorum. Gerisi tığımda. Sıradaki normal ilmeğimle beraber örerek eksiltiyorum. Tüm sıramız bu şekilde sıra sonuna kadar devam edecek arkadaşlar.
Evet, sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Bakın şurada son bir ilmeğim kaldı. Onu da tek olarak model sıramda ne geliyorsa o şekilde yapacağım arkadaşlar. Bakın burada normal yapmışım. Onun üzerine şimdi PFTC yaparak sıramı tamamladım. Yine şöyle kaydırmamı yapıp sıramı bitirdim. Bakın şöyle hemen şapkamız küçülmeye başladı. Kesmelerimize yine devam edeceğiz. Hemen iki zincirimi çekiyorum. Yine aynen bakın burada bir normal ilmeğim var. Bunu bu şekilde alıyorum. Bir tane örüyorum. Bakın. Yine bakın şu tarafta kesmiş olduğum ilmeğin yine üstünde normal olarak batacağım ve ikisini birden öreceğim. Yine aynı kesme şeklimize devam ediyoruz. Bakın. Bakıyorum sırada. Bakın. Şimdi bakın şuradaki ilmeğimiz, burayı ördük. Şuradaki ilmeğimi alıyorum. Şöyle önden batarak daha sonra bakın sırada normal ilmeğim var. Onu da bu şekilde yine kesiyorum arkadaşlar. Sıraya bakıyoruz. Bakın. Şu sonraki ilmeklerimize bakıyoruz. Bakın burada normal ördük. Burası önden yine bu şekilde şurayı alıyorum. Sıradaki normal ilmeğimle beraber, trabzanımla beraber kesiyorum. Modelimiz devam ediyor ama kesmelerimizi de devam ettiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Sırada yine bakın sıradaki ilmeğimi şöyle alıyorum.
Daha sonra bakın şurada normal trabzanımla beraber kesiyorum. Kaydırmalı olarak yine devam ediyor modelimiz. Bakın kesmelerimize bu şekilde yine devam edeceğiz arkadaşlar. Sıradaki bakın ilmeğimiz neyse, sıramızdaki ilmek neyse buna şekline bakıyoruz. Eğer şöyle öndense normal batıyoruz. Daha sonraki PFTC ile beraber kesiyoruz arkadaşlar. Bir daha göstereyim. Son ördüğümüz ilmek. Şimdi burada bakıyorum. Bakın şöyle şöyle alıyorum. Sonra önden beraber alıp kesiyorum. Evet. Sıramızı bozmadan kesmelerimize devam edelim. Zaten şapkamızın tepesi küçülüyor. Bu şekilde bir sıra daha kesersek kalan ilmekleri iğne ile toplayabiliriz arkadaşlar. İsterseniz tüm ilmekler kapanana kadar kesebilirsiniz de bu şekilde. Şimdi bir sıra daha keselim. Yine sıra sonunda devam edelim. Evet, sıramı tamamladım arkadaşlar. Kesmemi yaparak kaydırmamı yaptım. İki zincirimi çektim. Şapkamızın üstü biraz daha toplandı ama bir sıra daha kesme yapabiliriz. Kalanları da iğneyle toparlarız. Şimdi sıradan yine bakın şuradaki ilmeğimiz bu. Şimdi bir sonrakini ne yapıyoruz? Hemen şöyle aradan alıyorum. Yarım örüyorum. Bakın. Bakın sıradaki ilmeğe normal trabzan yaparak ikisini birden örüyorum. Yine kesmelerimiz devam ediyor. Bakın şuradaki ilmekteyiz sırada. Ne yapıyoruz? Hemen önden alıyorum. Bir örüyorum. Bakın sıradaki ilmeğimin de tepesinden normal trabzan yaparken ikisini birden kesiyorum. Evet.
Hemen burası, bakın buradaki ilmeğimiz. Şöyle alıyorum. Bakın burası da şuradaki sıradaki ilmeğimiz. Normal trabzan olarak örüyorum. Zaten başta kurulumu yaptığımız zaman gerisi aynen devam ediyor. Bakın burası şu ilmeğimiz. Şimdi şunu şöyle içinden alıyorum. Şuranın ilmeği de bu. Normal trabzan olarak, yani sıra bu şekilde başladım mı devam ediyor arkadaşlar. Bakın sonraki ilmeğimiz bu. Şurayı da şu şekilde. Evet. Sıramız zaten başladığı gibi devam ediyor arkadaşlar. Şaşırmaya gerek yok. Şaşırsak da çok önemli değil. Onu arada bir dahaki ilmekte düzeltebilirsiniz. Bu şekilde kaydırmalarımı hem modelimi uygulayarak yapıyorum hem de kesmemi devam ettirerek modelim devam ediyor. Bakın zaten artık bayağı bir küçülüyor. Burası şimdi sıra sonuna geldiğimiz zaman iyice küçülmüş olacak arkadaşlar. Kalan ilmeklerimizi de bu sıradan sonra artık tığ ile iğne ile toparlayabiliriz. Hemen şöyle hızlıca yapıyorum ben. Bakın sıradan. Bakın burası başlangıç yerim zaten. Artık buraya geldiğim zaman iğne ile toparlayacağım geri kalanını arkadaşlar. Hemen burayı sıra sonuna kadar keselim. Ben hemen sıra sonuna kadar örüyorum, geliyorum arkadaşlar. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Kalan ilmeklerim böyle. Sanki bir sıra daha kesme yapabilirim. Biraz daha az ilmek kalmasını istiyorum. Hemen yine iki zincirimi çekiyorum. Hemen bakın yine sıradan Kesmelerime devam ediyorum. Hem modelimi uyguluyorum hem kesmeme devam ediyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle zaten belli bakın sıramız. Şöyle yapıyoruz. Ay pardon, örmüyoruz. Sonraki ilmekle beraber alıyoruz. Bir kere kurulumu yaptık mı gerisi zaten aynen devam ediyor arkadaşlar. Yanlış yere battım. Evet. Şöyle bakın sıradakini hemen sıradaki ilmeği beraber alıyorum. Yani birini önden alıyorum. Bu arkada normal ördüğüm trabzanlı ilmeğim. Bunu da normal trabzan alıyorum ve ikisini birden örüyorum. Burayı da hemen sıra sonuna kadar çabucak gidiyorum. Kalan ilmeklerimi artık iğne ile toparlayabilirim. Evet arkadaşlar, kesmelerimi tamamladım ben. Bakın kalan ilmeklerim bu kadar. İsterseniz burayı yine tığ ile kesmeye devam edebilirsiniz. Ya da böyle ben şimdi iğne ile toparlayacağım artık. Şöyle ipimi kestim biraz uzunca. Şöyle hemen iğneme ipimi geçiriyorum. Şapkamı şöyle ters çevireceğim arkadaşlar. Kalan ilmeklerimi iğne ile toparlayacağım artık. Bakın şöyle iğne ile tüm ilmeklerimin arasından geçireceğim ipimi. Şöyle bakın. Bir kanadından geçirirsek yeterli. İsterseniz ikisinin arasından da geçirebilirsiniz. Şöyle zaten bu ipimizi çektiğimiz zaman orası toplanacak. Ben bir tane de pompon hazırladım. İster pomponlu ister pomponsuz kullanabilirsiniz şapkayı. Pompon aparatıyla hemen hazırlayabilirsiniz pomponunuzu. Evet, şöyle hızlıca geçiriyorum.
Şöyle bakın, iyice kapattım burayı. İyice düğümlüyorum. Evet. Bu ipim burada biraz dursun. Bir de pomponla bağlayacağım. Şöyle biraz keseyim. Şimdi pomponumu geçireceğim. Pomponumda da şöyle iki tane ipim var. Şapkamızı tamamladık arkadaşlar. Çok kolay. Hem de güzel bir farklı bir model oldu. Hemen pomponumu da şöyle düz tarafından geçiriyorum. Evet. Şöyle bağlayıp içinde ipimi sıkılaştıracağım. Şapkamız bitti. Bakın. Çok kolay, güzel bir çalışma oldu arkadaşlar. Yani 6 aya kadar, tabi esnediği için belki bir yaşa kadar da kullanılabilecek bir şapka oldu. Tabi ipinizle, tığınızla da ilgili bunun büyüklüğü. Kalın iple, kalın tığ ile yaparsanız daha farklı büyüklükte bir şapka elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha farklı projelerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.